Çok kıymetli katılımcılar, Niğde Belediyesi şehirler arası otobüs terminali ile bunlara ait dükkanlar ve her türlü eklentilerinin kiraya verilmesi ihalesini başlatıyorum. Şimdiden hem ilimize hem de alacak kişiye hayırlı olsun diyoruz.
Evet.
Buyurun Orhan Bey.
üç bin kırk beş ada bir parselde kayıtlı otuz üç bin üç yüz seksen sekiz nokta otuz altı metrekarelik terminal işletmemizin ihalesini açıyoruz. Muamel bedelimiz K D V hariç sekiz milyon yüz bin T L bir yıllık. Katılımcılarımız Akdemirler Grup Dış Ticaret Limited Şirketi adına Ali Sami Akdemir burada mı? Kürşat Baştuğ burada mı? Niğde Terminal İşletmeciliği, Taşımacılık, Turizm, İnşaat, Petrol Ürünleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi adına Murat Aydoğan, Muharrem Çelik, Tahsin Eren. Burada. Evet. Şimdi katılımcıların haricindeki arkadaşları biz salonun dışına davet edelim. Basın mensupları durabilir. Diğer arkadaşları dışarıya alalım.
Ben bir dakika bir konuşmak istiyorum.
İhaleyi başlatalım, ondan sonra konuşabilirsiniz.
İhalemiz zaten,
Ben bir dakika konuşayım ondan sonra. Sayın Başkan bak hukuksuzluk yapıyorsunuz. Çok katı bir şartnameye var.
Şimdi burası beyefendi, burası itham yeri değil.
bir saniye, konu, bu şekilde
Ben konuşayım.
Bu, burası itham yeri değil.
konuşmanıza izin veremeyiz. Bir saniye.
İhaleyi daha yeni açıyoruz.
Orhan Bey ben konuşayım.
Katılımcı, bak. Burası itham yeri değil beyefendi.
Dünyada seksen iki milyonda sekiz kişi olan şartnameyi buraya koyamazsın.
Sesini yükseltme. Burada biz burada kanuna uygun bir ihale yapıyoruz. İhaleyi başlattığımız zaman se, ses, sesini yükseltme.
Geçen sefer bir dakika kardeşim. Bir dakika arkadaş. Ya bir dakika konuşayım ben sana.
Söz hakkı vereceğiz sana.
Ya bir dakika arkadaş. Ben sana diyorum ki geçen sefer ben burada olmasa evet katılımcıyım.
Söz hakkı. Sen katılımcı mısın?
Ben oğlum var, ben onun vekiliyim.
Hani nerede katılımcısı? Ve
O şekilde olmaz.
Beni dinle. Burada bir dakika
söz hakkı
Arkadaşlar bakın.
arkadaş.
arkadaşlar
Burada sizin geçen sefer Farabi şirketi bu ihaleyi verdiniz.
Hayır canım, hayır burada herkes o zaman söz alıp konuşur.
Ben bu ihaleyi feshettirdim. Siz burada bu sekiz kişide seksen milyonda sekiz kişi olan bir yasayı buraya koyamazsın bu şartnameye.
sen feshettirmedin. Şimdi söz hakkı vereceğim.
Gelin bu ihaleyi feshedin. Yeniden bir şartname hazırlayın, bu ihaleyi herkes bilsin.
Söz hakkı söz hakkı vereceğiz. Bu şekilde konuşma.
sekiz milyon beş yüz bin liraya ben bu ihaleyi, yirmi beş milyon liraya bu ihaleyi ben istiyorum.
Sö- Burası kıraathane değil beyefendi. Burası kamu kurumu.
Orhan Bey, yirmi beş milyon liraya ben bu ihaleye talibim.
Ö ben diyorum ki sana, ben sana diyorum ki söz hakkı vereceğim diyorum. Burada kafana göre elini kaldırıp konuşamazsın. Daha ihaleyi açmadık. Kıraathane mi burası? Biz seni, biz seni konuşturmayacağız demiyoruz.
Buranın kıraathane olmadığını ben senden daha... Tamam o zaman.
Şimdi yerine otur, ihaleyi başlatalım. Ondan sonra sen meramını anlatırsın. Biz de sana cevabını veririz.
Tamam konuş.
Canlı yayında zaten halka açık, herkesin izleyebileceği bir ihale bu.
Evet.
Yani gizli kapılar arkasında yapılan bir ihale değil.
İki tane, iki tane şirkete geçen sefer verdiniz bu ihaleyi. Paravan olan bir şirketin biri.
Şimdi ihale, şimdi ben mi anlatamıyorum, siz mi anlamıyorsunuz?
Ben olmasam o ihale oldu bitti bittiydi.
Daha ihaleyi açmadık. Ben söz hakkı vereceğim diyorum. Konuşturmayacağım demiyorum.
Peki.
Ama kafana göre orada kalkıp konuşamazsın.
Konuş o zaman sen hadi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
Şimdi katılımcıların dışındaki tüm arkadaşlar dışarıya alalım. Basın mensupları dediğim gibi kalabilir. Dışarıda seyredebilirsiniz.
Tabii canlı yayından
Canlı yayında da seyredebilirsiniz. Lütfen.
sadece pey vermeye yetkili arkadaşlar burada kalacak.
Şirket yetkilileri, katılımcılar,
Evet.
Yok oğlum bu vekiliyle.
biz burada kanunları uyguluyoruz. Evet, dosyaları inceleyelim şimdi. Ona göre söz hakkı vereceğim ben. Ali Sami Akdemir. Teminatı geçerli ve yeterli. Kamu ihale kurumundan yasaklı olmadığına dair belgesi. Dilekçesi tamam. Vergi levhası, ticaret sicil tasdiknamesi, imza sirküleri, ticaret sicil gazetesi, şartname bedeli, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan borcu yok belgesi, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan alınmış borcu yok belgesi, ihale durum belgesi, oda kayıt belgesi, faaliyet belgesi, Ortaklık teyit belgesi. T bir, T iki belgesi yok, imzalı şartnamesi yok. İhaleye dosyadaki belgeleri, istenilen belgeler tam olmadığı için pey süremeyecek. İmzalı şartname ve T bir, T iki belgesi yoktur. Kürşat Baştuğ dilekçesi, yasaklı olmadığına dair taahhütname, şartname alındı makbuzu, şartnameyi kabul ettiğine dair beyanı, imzalı şartname, borç ilişik belgesi, geçici teminatı iki parça halinde yatırılmış geçici teminatı, yasaklı olmadığına dair belge, imza beyannamesi, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan vergi dairesinden borcu olmadığına dair belge, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan borcu olmadığına dair belge istemişiz. yüz yetmiş beş bin iki yüz otuz üç lira borcu olduğu tespit edilmiş ve kimlik fotokopisi. Ve burada da S G K'dan borcu yok yazısında borcu olduğu ve T bir veya T iki belgesinin olmadığı tespit edilmiştir. Niğde Terminal İşletmeciliği, Taşımacılık, Turizm, İnşaat, Petrol Ürünleri Sanayi Ticaret Limite Şirketi dilekçeleri, borç ilişik belgesi, vergi levhası, ticaret sicil tasdiknamesi, ortaklık teyit belgesi, imza sürküleri, Ticaret Sicil Gazetesi, <clears throat> geçici teminatı geçerli ve yeterli, şartname alındı dekontu,
Su versinler dedim sana.
kamu ihale kurumundan yasaklı olmadığına dair taahhütnamesi, Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan alınmış borcu yok belgesi, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınmış borcu yok belgesi, ihale şartnamesi onaylanmış, Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Ulaştırma Hizmetleri'nin düzenlemiş olduğu yetki belgesi T iki belgesi yirmi sıfır beş iki bin dokuz tarihinde alınmış, geçerlilik iki bin on dört, iki bin on dört tarihinde alınmış yirmi iki sıfır beş, geçerlilik tarihi yirmi iki sıfır beş iki bin on dokuz, yirmi bir sıfır beş iki bin on dokuz tarihinde alınmış iki sıfır beş iki bin yirmi dört geçerliliği altı altı iki bin yirmi dört yılında alınmış, iki bin yirmi dokuzun on ikinci ayına kadar T iki belgesi. Niğde Terminal İşletmeciği Taşımacılık Turizm İnşaat Petrol Ürünleri Sanayi Ticaret Limite Şirketi'ne
Şunu arkadaşlara da dağıtın, su dağıtın. Ya bize verin.
evraklarda eksik olmadığı tespit edilmiştir. Evet, şimdi söz hakkı veriyorum. Buyurun.
Şimdi Sayın Başkan bakın. Burada seksen bir milyonda sekiz kişi olan bir belge istiyorsunuz.
Evet.
T bir, T iki yazmışsınız. T bir, T iki diye de ayırmamışsınız aslında. Bu da ayrı bir
Şimdi şöyle, hemen ben soru cevap şeklinde gidiverelim. İhalede böyle bir şey olmaz ama şeffaflık adına ben size cevap vereyim. T bir belgesini zaten büyük şehirler alıyor. Büyük şehirlerde hem T bir hem T iki belgesi almak diye bir şey yok. Müfredata göre. Oraya veya denmesi halinde şöyle bir ihtimal çıkıyor. Büyükşehir hem T bir hem T iki belgesi almak durumunda kalıyor gibi bir e, anlam yükleniyor. Oysa ki me, müfredata ve mevzuata göre büyükşehir T bir alır. Bizim gibi iller T iki belgesi alır.
Şartnameye niye koydunuz T bir o zaman?
Büyük şehirleri de mahrum etmeyelim. İsteyen büyük şehirleri işleten terminal işletmecileri de ihalemize katılabilsin.
Tamam.
Fazla katılım olsun diye koyduk tabii ki. Eğer ki sizin dediğiniz gibi bir şey yapmış olsaydık biz ya sadece T bir belgesi koyardık ya da T iki belgesi koyardık. Büyük şehirleri eleyebilirdik. Ama biz rekabet olsun, katılım olsun diye T bir ve T iki belgesi istedik. Hangisini getirse kabulümüzdür.
Şimdi Sayın Başkan seksen milyonda sekiz kişi olan bir belgeyi burada olması mümkün değil. Bu belgenin bu şartnameden çıkarılıp yeniden bu ihalenin yeniden yapılması gerekiyor. Bak.
Şimdi iki bin sekiz yüz seksen altının on altıncı maddesinde ne diyor orada? İdare teknik ve mali yeterlilik isteyebilir diyor orada. Kurumun menfaatine. Çünkü burası küçük bir bakkal dükkanı değil. Küçük bir işletme değil. Burası Niğde Terminali. Burada olacak en küçük bir aksaklık direkt Niğde Belediyesi'ne yansıyacaktır. Bu yüzden biz sadece bu ihalelerimizde değil, birçok ihalelerimizde iş bitirme istiyoruz.
Peki geçen sefer
İşi, işi ehli yapsın diye, vatandaşlar ve kurum sorun yaşamasın diye biz iş bitirme istiyoruz.
geçen sefer
Ve Türkiye'nin her yerinde bu tip ihalelerde iş bitirme mutlaka istenir. Bu da bizim yasal hakkımızdır. on altıncı maddede açık açık vardır.
geçenki ihalede biz olmasaydık oldu bittiye mi gelecekti ihale?
Olmayan bir şey yok.
Oldu bittiye gelecek diye bir şey yok.
Geçen
Evet.
Tüm Niğde, Türkiye izleyebiliyor bunu zaten. Oldu bittiye gelen bir ihale canlı yayında verilmez zaten.
İki buçuk dakikada ihale yaptınız geçen sefer. Ben buradaydım.
Yine canlı yayın, yine canlı yayında yaptık.
başka katılımcı, başka katılımcı yoktu ki.
Anlaşıldı başkanım. Hakkımı hukuki yönden arayacağım.
Tabii ki arayabilirsiniz.
Tabii ki, tabii ki arayabilirsiniz.
Yasal hakkınız.
Şunu söyleyeyim başkan. Çok özür diliyorum. İthafımı kendime. Cezaevinde kimse kimseyi ziyarete gelmiyor. Bak bunu iyi düşünün. Gelin bu ihaleyi kesin.
Yaptığımız ihale yasalara uygun olduğunu düşünüyoruz biz.
Peki.
Müsaade var mı başkanım?
Eğer siz öyle düşünmüyorsanız bununla ilgili ilgili mercilere müracaat edebilirsiniz. Buyurun.
Ben sizler kadar tahsilli değilim. Şartnameye bir bakar mısınız? T bir veya T iki mi? T bir T iki mi isteniyor? T iki koysaydınız veya deseydiniz T iki belgesini getirirdiniz.
Şimdi veya dediğimiz zaman biraz önce yine anlattım.
Başka?
Veya denildiği zaman orada şöyle bir anlam çıkıyor.
İyi bak ben de anlıyorum.
Bakın beyefendi.
Fazla sesi uzatmıyorum. Mevzuyu da uzatmıyorum. Adrese teslim ama bu teslim yerine gelmez.
Bir şehrin veya büyük şehrin veya bir ilin bu belgeyi ikisi
Beyefendi, Niğde statüsünde olan yerleri Türkiye'yi komple çektim ben, tarattım.
ikisini ikisini alması mümkün değil zaten.
Bizim, bizim Niğde büyüklüğünde olan yerlerde diyor ki ihaleyi aldıktan altı ay, altı ay içerisinde T bir veya T iki sunar diyor.
Burada bir anlam karmaşası yok ki.
Nasıl yapacağız şimdi? Sizin istediğiniz şartlar ne Adana'da var, ne Kayseri'de var, ne İstanbul'da bile yok. El, el insaf diyorum.
Kayseri'de var.
Kayyum atamışlar.
Getirdim ben arabadan getirdim sana elli tane çıktısını Şeylerin terminal.
Kayseri'ye de kayyum atamışlar.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi yaptığı ihalede belge istemiş zaten. iki bin yirmi yılında mı, iki bin yirmi bir yılında mı bir ihale yapmış. Orada da istemişler zaten belge.
Metro Turizm aldı, ona da kayyum atadılar efendim.
O onların sorunu. O bizi ilgilendirmez. Biz iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'nun on altıncı maddesinin bize verdiği yetkiyi kullandık biz.
Orhan Bey iyi bir adamsınız. Gelin bu ihaleyi feshedin.
Bizim kanunlara aykırı olarak yaptığımız bir şey yok.
Peki.
İhaleye geçiyoruz.
Evet.
Teklifler alalım.
Murat Aydoğan, Muharrem Çelik, Tahsin Eren. Muammer bedelimiz sekiz milyon yüz bin T L. Arttırım.
Sekiz milyon iki yüz.
sekiz milyon iki yüz bin. Arttıralım.
Sekiz milyon dört yüz.
Arttıralım.
Sekiz milyon beş yüz on.
sekiz milyon beş yüz on bin. Son kez bir daha arttıralım.
Sekiz milyon beş yüz yirmi.
Uygun mudur komisyon olarak?
Arkadaşlar.
Şartlarını yerine getirin otuz milyona geldi. Hemen teminat mektubunu bulun. Şartlarını.
T iki belgesi olan zaten bizim kendi şirketimiz vardı. T bir, T iki yazdığımız için biz bu ihaleye giremedik.
Açık basın şey diyor otuz milyon. Bir saat içerisinde teminat mektubunu getirin size sunun. Yazık.
sekiz milyon beş yüz yirmi bin Türk lirasına Niğde Terminal İşletmeci, Taşımacılık, Turizm İnşaat, Petrol Ürünleri Sanayi Ticaret Limite Şirketi adına Murat Aydoğan, Muharrem Çelik ve Tahsin Eren'e hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
İmzalarınızı alayım.
Hayırlı olsun.
Kapatabilirsin.
Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. İhalemiz bitmiştir.
Tahsin abi şöyle şuraya.